Arkadaşlar hepinize merhaba. İstanbul İli Belediye Beylikdüzü Belediye Başkanlığı'ndan ilk defa atanmak üzere zabıta memuru alım ilanı duyuruldu. Biliyorsunuz Eylül ayı itibariyle ilanlarımızda artış var. Beylikdüzü Belediye Başkanlığı bünyesinde altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi olarak istihdam edilmek üzere Belediye Zabıta Yönetmeliği hükümlerine göre aşağıda ünvanı, sınıfı, derecesi, adedi, nitelikleri, K P S S puan türü, K P S S taban puanı ve diğer şartları taşımak kaydıyla münhal bulunan zabıta memuru kadrosu için personel alımı yapılacaktır. Kadro derecesi dokuza iki olacak arkadaşlar. Hangi özellikler derseniz herhangi bir lisans programından, yani dört yıllık bir üniversiteden mezun olmak, en az B sınıfı sürücü belgesi sahibi olmak ve bayan alınacak arkadaşlar. iki bin yirmi K P S S puan türü P üç olarak değerlendirilecek ve en az yetmiş beş puan olma şartı var. Yine zabıta memuru dokuza sekiz kadrosuyla başlayacak. Herhangi bir lisans programından mezun olmak şartı, en az B sınıfı sürücü belgesine sahip olması ve erkek adaylar alınacak arkadaşlar. sekiz adet erkek arkadaş alınacak. Diğerinde iki adet bayan, bunda sekiz bayan değil erkek alınacak arkadaşlar. Yine P üç ile en az yetmiş beş puan türü şartı var. Beylikdüzü Belediye Başkanlığı münhal bulunan zabıta memuru kadroları için yapılacak başvuruda aranan genel ve özel şartlar arkadaşlar, İlan edilen zabıta memuru kadrolarına atanmak için başvuracak adayların altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun kırk sekizinci maddesinin birinci fıkrasının A bendinde belirtilen aşağıdaki genel şartlara sahip olmaları gerekiyor. Türk vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum bulunmamak, Türk Ceza Kanunu'nun elli üçüncü maddesinde belirtilen süreler geçmiş olsa bile kasten işlenen bir suçtan dolayı bir yıl veya daha fazla süreyle hapis cezasına ya da affa uğramış olsa bile devletin güvenliğine karşı suçlar, anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine karşı suçlar, zimmet, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, güveni kötüye kullanma, hileli iflas, ihaleye fesat karıştırma, edimin ifasına fesat karıştırma, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama veya kaçakçılık suçlarından mahkum olmamak, görevini devamlı yapmasına engel olabilecek akıl hastalığı bulunmamak, ilan edilen kadrolar için aranan diğer başvuru şartlarını taşımak. Özel şartlar ise iki bin yirmi K P S S B grubu sınava girmiş olmak, dört yıllık üniversite mezunu olarak, ilgili puan türünden yani yukarıda belirtilen tablodaki askeri puan yetmiş beş puanı almış olmak. Daha önce çalıştığı kamu kurum ve kuruluşlarından disiplinsizlik veya ahlaki nedenlerle çıkarılmış olmamak. altı yüz elli yedi sayılı kanunun kırk sekizinci maddesinin A fıkrasında belirtilen şartların yanı sıra Belediye Zabıta Yönetmeliği'nin on üç A maddesinde yer alan özel şartlara göre zabıta memuru kadrolarına başvuru yapabilmesi için tartılma ve ölçülme, aç karınla, soyunuk ve çıplak ayaklı olmak kaydıyla erkeklerde bir altmış yedi metre, kadınlarda ise en az bir altmış metre boyunda olmak, bir metreden fazla olan kısmı ile kilosu arasında artı veya eksi. Yani bir altmış yedi ise boyu, e, kilosu on az ya da on, ya elli yedi kilo olacak ya da yetmiş yedi kilo, daha az ya da daha fazla olmamak. Boy ve kilo tespitleri yine belediyece yapılacaktır. otuz yaşını doldurmamış olmak, iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı Karayolları Trafik Kanunu hükümlerince verilen ve tablonun nitelik kısmında belirtilen en az B sınıfı sürücü belgesine sahip olmak arkadaşlar. Yine sınava girmek isteyen adaylar internet üzerinden arkadaşlar, bakın internet adresi burada var. Tekrar görebilirsiniz. Beylikdüzü İstanbul adresi üzerinden temin edecekleri başvuru formunun, yani başvuru formları burada belirtilen internet adresinde. Dikkatlice bakarsanız görebilirsiniz. Çünkü ben hem okuyorum hem de bunu yayınlıyorum. Nüfus cüzdanı ve kimlik kartının aslı ve kurumumuzca onaylanmak üzere fotokopisi. Diploma veya mezuniyet belgesinin aslı veya noter onaylı örneği, E-Devlet üzerinden alınmış barkodlu mezuniyet belgesi. Yabancı okullar için denklik belgesi, K P S S sonuç belgesinin Ö S Y M'nin web sitesinden alınan doğrulama kodlu bilgisayar çıktısı, erkek adaylar için askerlikle ilişiği olmadığına dair beyan, görevini devamlı olarak yapmaya engel bir durumun olmadığına dair beyan, e, sürücü belgesinin aslı ve noter onaylı fotokopisi. Son altı ay içerisinde çekilmiş üç adet vesikalık fotoğraf bir forma yapıştırılacak. Başvuru tarihi on bir on iki bin yirmi bir tarihinden on beş on iki bin yirmi bir tarihine kadar mesai saatleri içerisinde. Yukarıda yazılan belgeler ile birlikte sağlık personeli gözetiminde boy ve kilo ölçümü yaptırılmak üzere Büyükşehir Mahallesi Enver Atakan Caddesi No iki Beylikdüzü İstanbul adresinde Beylikdüzü Belediye Başkanlığı İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü birimine teslim etmeleri gerekmektedir.
Başvurular şahsen yapılacaktır. Posta ve e-posta yolu ile veya eksik bilgi ve belgelerle ya da nitelikleri uygun olmadığı halde yapılan başvurular belediyemizce değerlendirmeye alınmayacaktır diyor arkadaşlar. Başvuru sırasında H E S kodu, bakın bu artık hayata ve sığar, hepimiz biliyoruz, sorgulaması yapılacaktır. Başvuruların değerlendirilmesi, kabul edilenlerin ilanı kimlik numarası ile Ö S Y M kayıtlarının uyumunu kontrol etmek suretiyle adaylar K P S S puanlarına göre sıralanarak en yüksek puanlı adaydan başlamak üzere atama yapılacak her bir ünvan için boş kadro sayısının beş katı oranında aday yazılı ve uygulamalı sınava çağrılacaktır. Sınava çağrılacak son sıradaki adayla aynı puana sahip olan diğer adaylar da sınava çağrılacaktır. Sınava girmeye hak kazanan adaylar K P S S puanları ile, bakın iki bin yirmi K P S S puanları ile yirmi beş on iki bin yirmi bir tarihinde Beylikdüzü Belediye Başkanlığı internet sitesinden, burada da adres var arkadaşlar, bakın w w w nokta beylikdüzü nokta istanbul, bu adresten ilan edilecektir. Başvuruları kabul edilip sınava çağrılan adaylara belediyemizce düzenlenen ve adayların kimlik bilgileriyle sınav yeri ve tarihinin bulunduğu sınav giriş belgesi gönderilecektir. Bu belge sınava girişte ibraz edilecektir. Sınava katılma hakkı elde edemeyen adaylara herhangi bir bildirimde bulunulmayacaktır. Adayların sınav giriş belgesinde yazılı tarih ve saatte sınav yerinde bulunmaları gerekmektedir. Sınav zamanı ve konuları arkadaşlar, bakın, e, zabıta memur kadroları için yapılacak yazılı sınav sekiz on bir iki bin yirmi bir tarihinde saat onda. Beylikdüzü Belediyesi Atatürk Kültür ve Sanat Merkezi, Trakya Salonu, Cumhuriyet Mahallesi, Candarlı Sokak, Atatürk Bulvarı, No yirmi sekiz, otuz dört bin beş yüz yirmi Beylikdüzü İstanbul adresinde. Uygulamalı sınav ise dokuz on bir, yani bir gün sonra iki bin yirmi bir tarihinde, biri sekizde, diğeri dokuz on birde arkadaşlar, saat onda. Beylikdüzü Belediye Başkanlığı Aydın Örs Spor Salonu, Barış Mahallesi, Eğitim Vadisi Bulvarı, No otuz, Vira, İstanbul Evleri karşısı, Beylikdüzü İstanbul adresinde gerçekleştirilecektir. Uygulama sınavı aynı gün içinde bitmezse ertesi gün devam edecektir diyor. Sınavda çıkacak, yazılı sınavda çıkacak sorular, yazılı sınavda Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu, mahalli idareleri ile ilgili mevzuat konularını kapsar. Uygulamalı sınav kadro ünvanına ilişkin mesleki bilgi ve yeteneğin ölçülmesiyle sportif dayanıklılık gibi özelliklerin ölçülmesini kapsayacak şekilde yapılacaktır.
Sınavın değerlendirilmesi ve itirazlar var arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Atatürk İlkeleri ve İnkılapları, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu, Mahalli İdareleri ilgili Temel Mevzuatlar Kanunu'ndan yirmi beşer puan olmak üzere toplam yüz puan üzerinden yapılır. Uygulamalı sınav, bakın bu yazılı sınavla ilgili. Uygulamalı sınav yüz tam puan üzerinden yapılır ve sınav kurulu üyelerince verilen puanlar ayrı ayrı tutanağa geçirilir. Sınavda değerlendirmede yazılı sınavın yüzde ellisi, uygulama sınavının yüzde ellisi alınarak sınav puanı hesaplanır. Ve sınav kurulu üyelerince verilen puanlar ayrı ayrı tutanağa geçirilir. Sınavda başarılı sayılmak için en az altmış puan alınması şarttır. Adaylara e, atamaya esas başarı puanı bu maddenin B bendinde belirtilen sınav puanı ile K P S S'de puanın aritmatik ortalaması alınmak suretiyle belirlenecek ve belediyemizin internet adresinden ilan edilecektir diyor arkadaşlar. Onun dışında da sınav sonuçlarını başarı listesinin belediyenin internet sitesinden ilanından itibaren arkadaşlar sınav sonuçlarına başarı listesinin belediyenin internet sitesinde ilanından itibaren yedi gün içerisinde yazılı olarak Beylikdüzü Belediye Başkanlığı, Büyükşehir Mahallesi, Enver Atakan Caddesi, No iki, Beylikdüzü İstanbul adresinden itiraz edilebilir. İtirazlar sınav kurulu tarafından yedi gün içerisinde sonuçlandırılır ve ilgiliye yazılı olarak bildirilir. Başvuru işlemler sırasında gerçeğe aykırı beyanda bulunduğu veya herhangi bir şekilde gerçeği sakladığı tespit edilenlerin atamaları yapılmış olsa dahi iptal edilir. Bu kişiler hiçbir hak talep edemez ve haklarında Cumhuriyet Başsavcılığınca da suç duyurusunda bulunacaktır. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun.